Çok güzel olur.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş iş adamları ve esnaflarla buluştu. Sayın seyirciler, İstanbul'da gerçekleşen buluşmada projelerini anlatan B T P lideri bir Kasım seçimleri çok mühim dedi. Türkiye'yi kötü günlerin beklediğini ifade eden Haydar Baş, Bağımsız Türkiye Partisi ile beraber olalım ve o mutsuz günleri geriye atalım. Mutluluğa, huzura, zenginliğe beraber kavuşalım dedi.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, İstanbul'da iş adamı ve esnaflarla buluştu. Parti programı haline getirdikleri milli ekonomi modelinde yer alan projeleri anlatan B T P lideri, esnafa uzun vadeli faizsiz kredi vereceklerini söyledi ve nasıl bir vergi politikası izleyeceklerini anlattı.
yüz milyarın altında kazanandan bir tek kuruş vergi alınmayacak. Çok kazanan arkadaş da bize vergi verecek, severek verecek. Zaten o günün şartlarında göreceksiniz. Ya vergiye de ihtiyaç kalmayacak.
Türkiye'nin değeri üç katrilyon dolar olan yeraltı kaynağına sahip olduğunu, ancak bu zenginliğin yabancı şirketlere peşkeş çekildiğini ifade eden B T P lideri şunları söyledi.
Bunu yapacak olan Haydar Hoca'nın kadrosudur. Bunu biz biliriz. Adam servetin üzerinde oturuyor, elini açmış dileniyor. Ya üç metre altta hazine var, hazine. Lütfen onu çıkar. Şimdi sevgili kardeşlerim, hazineyi çıkartıp millete, milletin emrine ama edecek olan işte bu kadroyla beraber olmamız lazım. Olmama, olmadıktan sonra, bak yeminle konuşuyorum. Siz beş yüz tane vekil AK Partisi'ne verin. Bunun dışında bir şey göremezsiniz. Bak şu anda programlarını söylüyorlar. Allah aşkına yaptığının dışında bir şey söylüyor mu? Söylüyor. Benim iki bin iki seçimlerinde söylediklerimi aldılar, programlarına ilave ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi de öyle, M H P de öyle, AK Partisi de öyle. Bunlar benim hırsız talebelerim. Ama gelelim işin özüne arkadaşlar. Bunları yapabilirler mi? Vallahi yapamazlar. Niye? Bak dediğim gibi madeni ağzına alabiliyor mu bunlar? Alamıyorlar. Hocam niçin almasın? Okyanusun ötesinden bunlar icazetle geldiler siyasete.
Okyanus ötesi onlardan önce bana geldi. Biz onları elimizin tersiyle ittik diyen Haydar Baş, konuşmasında şu çarpıcı ifadeleri kullandı.
Elimizin tersiyle biz onları ittik. Bize millet verecekse iktidarı verecek, yoksa başkasının takdim ettiğini Allah bize nasip eylemesin. Bak bunun karşılığında bizden ne isteyecekler dedim. Bir, vatanı. İki, milleti. Üç, dini. Dört, devleti. Beş, orduyu. Onun için biz bunu kabul edemeyiz. Defalarca bize geldiler. Üç yıl bizim kapımızda o heyet gitti geldi.
On, affedersiniz, doksan sekizde bunlara gittiler. Bizden tam üç yıl sonra bunlar da balıklama iş içine atladılar. Şimdi size soruyorum, bunlar bir şey verdi mi vermedi mi? Verdiler mi? O halde bir şey vermeyenle beraber olacağız. Arkadaşlar, eğer sen bünyenden bir tırnağını dahi verirsen her şeyini verebilirsin. İslam akaidinde enteresan bir ölçü vardır. Allah'ın bir ayetini inkar etmekle bütün ayetlerini inkar etmek arasında bir fark yoktur. Bir tanesini inkar, bütünün inkardır. Ha, bu da aynen onun gibidir. Bir tek taviz bütün tavizlerin kapısını açar.
Profesör Doktor Haydar Baş konuşmasında bir Kasım seçimlerine de dikkat çekti. bir Kasım seçimleri çok mühim. Yarın o kadar çirkin bir akıbet bizim önümüze çıkacak ki eyvah biz bu Haydar Hoca'yı dinledik ama ne dediğini anlayamadık demeyin diyen B T P lideri Türkiye'nin içine sokulduğu terör ortamına dikkat çekti.
Bilerek niçin çözümsüzlüğün arkasına gidiyoruz sevgili arkadaşlar? Hep beraber olalım, çözümle beraber olalım, bu işi halledelim. Bak bu işi ben hallederim diyorum. Bir tane lider çıksın, ben yaparım desin. Hadi çıksın. Ve onunla biz milletin önünde tartışmaya girelim. Siz takip edin diyebilir mi? Hiçbirinin çözümü yok. M H P gelsin yapamaz. C H P gelsin yapamaz. Zaten AK Partisi hiçbir şey yapamadı. O halde bu işi yapacak olan iradeyle beraber olalım. Bağımsız Türkiye ile beraber olalım ve o mutsuz günleri geriye atalım. Mutluluğa, huzura, saadete, zenginliğe beraber kavuşalım diyorum.